Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû tûbû ilallâhi tevbeten nasûhâ. Asâ rabbukum en yukeffira ankum seyyiâtikum ve yudhilekum cennâtin tecrî min tahtiha'l enhâr. Sadakallâhul azîm. Rahmet mevsiminin esintileriyle yine huzura kavuşacak gönüllerimiz. Mümin yürekleri şenlendirmek için bir kez daha geliyor üç aylar. Bu senede yaklaştı özlemle beklenen kavuşma vakti. Hissedilmeye başlandı şimdiden Recep ayının bereketi, Şaban ayının rahmeti, Ramazan-ı Şerif'in mağfireti. Dillerimizde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere öğrettiği şu dua: Allah'ım seni zikretmek, sana şükretmek ve sana güzelce ibadet etmek için bize yardım eyle. Önümüzdeki perşembeyi cumaya bağlayan gece, üç ayların birincisi olan Recep ayına kavuşacağız inşallah. Bu mübarek aylara Regaib gecesiyle hoş geldin diyeceğiz. Rağbetimizin yalnızca Allah'a ve Resulüne olması gerektiğini yeniden hatırlayacağız. Bu müstesna aylara bizleri yaklaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bu kutlu günleri nasıl idrak edeceğimizi bizlere öğreten Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya, aline ve ashabına salat ve selam olsun. Regaib gecesi ve üç aylar hepimiz için şimdiden mübarek olsun. Üç aylar, Cenab-ı Hakk'ın ikram ve ihsanını müminlerin üzerine sağanak sağanak yağdırdığı rahmet ve mağfiret iklimidir. Yaratılış gayemizi tekrar tekrar tefekkür ettiğimiz, kulluk ahdimizi gözden geçirdiğimiz bereketli bir zaman dilimidir. Üç aylar, kimi zaman hırs ve tamahla kirlettiğimiz zihin ve gönüllerimizi yeniden tertemiz etme fırsatı sunar bizlere. Bütün varlığımızla Allah'a sığınma, hata ve günahlarımızdan pişmanlık duyup çokça tövbe etmemiz gerektiğini hatırlatır bizlere.
Yüce Rabbimizin bu husustaki daveti gayet açıktır. Ey iman edenler! İçtenlikle Allah'a tövbe edin. Umulur ki Rabbiniz kötülüklerinizi örter ve sizi altından ırmaklar akan cennetlerine koyar. Rabbimizin af ve mağfiret kapısı her daim ardına kadar açıktır. Öyleyse, üç ayları vesile bilerek iman, ibadet ve güzel ahlakla bu kapıdan içeri girelim. Rabbimizin lütuf ve inayeti müminlerin üzerinedir. Öyleyse, hayır ve hasenatımızı çoğaltarak mağdur, mazlum ve ihtiyaç sahiplerini gözetelim. Rabbimizin rahmet ve merhameti bütün kainatı kuşatmıştır. Öyleyse kin, haset ve düşmanlıkları bir tarafa bırakarak muhabbet ve kardeşliğimizi pekiştirelim. Yüce dinimiz İslam'a göre ibadet ve taatler yalnızca belli gün ve gecelere mahsus değildir. Rabbimizin rızasını kazanmak için her anımız değerlidir. Cenab-ı Hak, "وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ." Ölüm sana gelinceye kadar Rabbine ibadet et diye buyurmaktadır. Öyleyse iki cihan saadetine nail olmak için imanla, ihlasla, samimiyet ve takva ile dolu bir ömür geçirelim. Dünyevileşme ve bencillikle kararmaya yüz tutan kalplerimizi ibadetlerle aydınlatmaya çaba gösterelim. Nasuh tövbelerimizle hata ve günahlarımız için Rabbimizden bağışlanma dileyelim.